Halaylar eşliğinde buğday hasadı yapıldı. Bir çiftçi hasat sırasında istediği rekolteye kavuşunca buğday banyosu yaptı. Siirt'te önemli hububat üretim merkezlerinden Kurtalan ilçesi Garzan Ovası'nda buğday hasat günü etkinliği düzenlendi. Kurtalan ilçesine bağlı Saipbeyli köyünde çiftçilerin katılımıyla gerçekleştirilen etkinlikte başakların olgunlaşma durumuna göre tarlalara biçer döverler girdi. Buğday ve kırmızı mercimekte son yılların en verimli dönemini yaşadıklarını dile getiren İl Tarım ve Orman Müdürü Ergün Demirhan, hasadın 15 Temmuz'a kadar devam edeceğini söyledi.
Burada bulunduğumuz çiftçimiz tarlasında yaklaşık olarak 4000 dekarlık bir alanda buğday ekimi yapılmakta. 1000 dekarlık, 4000 dekarlık alanın 1000 dekarı sulanmaktadır. 3000 dekarlık kuru alanda ortalama 350-450 kilogram civarında bir ortalama verim alırken sulayabildiği 1000 dekarlık alanda da 1000 dekarın üzerine, 1000 tonun, 1000 kilogramın üzerinde bir verim alacağız inşallah. Bu da sulamanın kadar önemli olduğunu göstermektedir. Geçen gün kırmızı mercimek hasadımızı yapmıştık. Bugün de burada buğday hasadımızı gerçekleştirdik. Tüm ülkemize ve milletimize hayırlı olsun.
Elhamdülillah bu yıl yağmur.
Bereketli hasatlı yüzlerinin güldüğünü belirten çiftçilerden Cengiz Atak, bu yıl rekoltenin çok iyi olduğunu söyleyerek her sene böyle geçmesini diledi.
Bugün hasat bayramını yaşadık. Hasattan dolayı ben de sevincimi arkadaşlarımla paylaşmaya çalıştım. Bereketli bir hasat dönemi yaşadık.